Merhabalar. Hakan Bey'le çok zor bir zamanda tanıştık. Ondan hizmet alma şansına sahip olduk. Çok zor bir zamandı gerçekten bizim için. Güvenilir bir insanla çalışmak her zaman kısmet olmuyor. Bu nedenle ondan bu hizmeti alabilmek bizim için çok büyük şans. Onunla tanışmak, onunla iş yapmak her aşaması bizim için muhteşemdi. Çok hassas davrandı, çok ilgi gösterdi, çok güvenilirdi. Her şey şeffaf, bütün işlemler şeffaf ilerledi. Hatta benim bilmediğim bir sürü konuda beni bilgilendirdi sıkça. Özellikle durum raporları vererek bu sürecin bütün aşamalarını bizi yormadan tanık etti, işlemlerimizi halletti. Çocuklarıma varıncaya kadar desteğini esirgemedi sağ olsunlar. O yüzden hani böyle zamanlarda güvenilir, işini iyi yapan bir insanla çalışmak çok kıymetli bence. Hakan Bey'le tanışma fırsatı bulduğum için tekrar çok şanslı olduğumu ifade etmek isterim. Yine böyle emlakla ilgili bir işim olsa sanırım ilk başvuracağım kişi kendisi olacak. Teşekkür ederiz ailece kendisine. Herkese de tavsiye ediyoruz onunla çalışmayı.